Buldan'dan Akşener'e, H D P'ye ve Kürtlere hakaret etmeyi kendisine görev edinmiş. H D P eş Genel Başkanı Buldan, İYİ Parti lideri Akşener'in partisine yönelik açıklamalarına sert yanıt verdi. Akşener'den, nefret tohumları saçmaktan geri durmayan bir kadın başkan var, ifadeleriyle bahseden Buldan, her gün H D P ve Kürtlere hakaret etmeyi kendisine görev edinmiş, ifadelerini kullandı. Halkların Demokratik Partisi, H D P, eş Genel Başkanı Pervin Buldan, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in partisine yönelik açıklamalarına, o altılı masanın içerisinde bulunan o kadın başkan, her gün H D P'ye ve Kürtlere hakaret etmeyi kendisine bir görev edinmiş, sözleriyle tepki gösterdi. Buldan, Ardahan'da partisinin halk buluşması etkinliğine katıldı, esnafı ziyaret etti. Buldan, Kaptanpaşa Mahallesi'nde, partisinin il başkanlığı önündeki etkinlikte yaptığı konuşmada, geçen hafta kendilerine Ardahanlıların ziyaret ettiğini, bugün de iadeyi ziyarette bulunduğunu söyledi. Nefret tohumları saçıyor. Anadolu Ajansı'nın aktardığına göre, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in partisine yönelik açıklamalarına da yanıt veren Buldan, o altılı masanın içerisinde bulunan o kadın başkan, her gün H D P'ye ve Kürtlere hakaret etmeyi kendisine bir görev edinmiş. Kürt belki gün yüzü görür, diye nefret tohumları saçmaktan geri durmayan bir kadın başkan var, ifadelerini kullandı. Buldan, şöyle devam etti, bu altılı masadaki kadın başkanın son grup toplantısında yapmış olduğu açıklamalar bir kez daha Kürt düşmanlığını ortaya koyduğunu bizlere açık açık göstermiştir. Kürt anasını görmesin, gelen ağaları, giden paşaları oldu. Biz bunu biliyoruz. Bize kumpanya kuruyor diye de iftira attılar. Oysa H D P'liler kumpanya bilmezler, H D P'lilerin kumpanya bilmediğini cezaevlerinin H D P'liyle dolu olduğunu göstererek ispat ederiz. Onlar kumpanyanın ne demek olduğunu Susurluk'tan, yirmi sekiz Şubat'tan bilirler. Ancak onlar kumpanyanın ne demek olduğunu Susurluk'tan bilirler, onlar kumpanyanın ne demek olduğunu yirmi sekiz Şubat'tan bilirler. Buradan ona vereceğimiz cevap şimdilik bununla sınırlı kalsın. Kürt düşmanlığı yaparak her gün birbiriyle yarışanlar şunu iyi bilsin ki kaybedecekler, kaybedecekler, kaybedecekler. Akşener ne demişti? İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, partisinin dokuz Kasım'daki grup toplantısında, Adalet ve Kalkınma Partisi heyetinin anayasa değişikliği teklifi için T B M M'de H D P'yi ziyaret etmesine ilişkin değerlendirmelerde bulunmuştu. Akşener, açıklamasında şunları söylemişti.
Eğer ki şimdiye kadar Sayın Erdoğan'a iktidarı müjdeleyen şey açılım süreci olsaydı, geçtim H D P'yi, bugün P K K ile müttefik olurdu. Biliyorsunuz, uzun zamandır AK Parti cenahı akıllarınca bizleri, H D P ile gizli ittifak kurmakla itham ediyordu. Bazı H D P'liler de bu açıklamaları tebessümle karşılayıp, bizi faşistlikle, faili meçhulcülükle suçlayacak kadar alçalıyordu. E tabi, Allah büyük. İYİ Parti'yi yaftalayanlarla İYİ Parti'yi izole etmeye çalışanlar, nihayet aynı kampta buluştu. Resim iyice netleşti, saflar belli oldu. AK Parti vekilleri, P K K ile bir tuttukları H D P ile aynı masaya otururken utanmadılar. İşin ilginç tarafı, H D P vekilleri de genel başkanlarını tutukladığı, belediyelerine kayyum atadığı için, sabah akşam eleştirdikleri AK Parti ile aynı masaya oturmaktan zerre utanmadılar. Ya görüyor musunuz? Kadere bakın, kimler kimlerle yan yana geldi. Bu saatten sonra kimse, milletimize vatan millet P K K tiratları atmaya kalkmasın. Hele demokrasi, barış ve müzakere hamasetine hiç başvurmasın. Bu makyavelist görüşme vesilesiyle artık takke düşmüş, kel görülmüştür. Bu kadar açık. Bölge turu kapsamında ziyaretlerine devam eden H D P eş Genel Başkanı Pervin Buldan Erzurum'un Karayazı ilçesinde konuştu. H D P'ye yönelik baskıları hatırlatan Buldan, Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi ittifakı halkın geleceğiyle ilgilenmiyor. Onların ilgilendiren tek şey H D P'nin varlığı ve kendi gelecekleri, çünkü biliyorlar ki H D P her yerde onların haksızlığını ve hukuksuzluğunu yüzlerine vuran tek parti ifadelerini kullandı. doksanlı yılları kimse unutmasın. Buldan tüm bu baskılara rağmen mücadelelerinin süreceğini vurguladı ve onlara biat etmeyeceğiz, diyerek şunları söyledi: Adalet ve Kalkınma Partisi rejiminin önünde tek engel H D P'dir. Onlara biat etmeyeceğiz, önlerinde asla diz çökmeyeceğiz. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetinin haksızlıkları, hukuksuzlukları saymakla bitmez. Ve bu kadar rahatsız olmalarını da elbette ki anlıyoruz. Çünkü H D P onların önünde en büyük engel olmaya devam edecek. Buldan, altılı masa içerisinden gelen eleştirilere de cevap verdi, şu an altılı masada da bize saldıranlar var. Dün bir açıklama yaptım, bunun üzerine bana bir cevap yazdılar. Bunları söylemeye devam edeceğiz. Bu ülke failli meçhulleri unutmadı, unutmayacak. Bu ülke köy yakmaları, yıkmaları unutmadı, unutmayacak.
Bu ülke on iki Eylül dönemlerinde işkence tezgahlarında Kürtlere uygulanan zulmü unutmadı unutmayacak, Kürtlere dışkı yedirdiğini unutmadı unutmayacak. Hiç kimse doksanlı yılları unutmayacak. Onlar da bu kurnazlığı yapmasın. Kürtlerin hafızası, Kürtlerin beyni her zaman için geçmişi hatırlar. Bundan sonra da hatırlayacak. Biz artık doksanlı yılları yaşamak istemiyoruz. Biz doksanlardaki faili meçhullerin tekrardan bu ülkeye gelmesine asla izin vermeyeceğiz. Çünkü bizim yolumuz demokrasi yoludur. Bizim yolumuz barış yoludur. Bizim yolumuz adalet yoludur. Bu ülkeye adaleti de barışı da özgürlükleri de getireceğimizi buradan bir kez daha ilan ediyoruz. İki tane ittifak var biliyorsunuz. Ki blokta sorunları çözemez. Hem Cumhur İttifakı'nın hem de Millet İttifakı'nın sorunları çözemeyeceğini söyleyen Buldan, çözüm adresinin Emek ve Özgürlük İttifakı olduğunu belirtti. Bu her iki ittifakın da başta Kürt sorunu olmak üzere bu ülkenin sorunlarını asla çözecek yerden baktıklarını görmüyoruz. Her iki kutup da Alevi sorununa da, Kürt sorununa da, demokrasi sorununa da, kadınların sorununa da gençlerin geleceğine dair hiçbir somut adım atmadılar ve buna dair somut projelerini ortaya koymuyorlar. Dolayısıyla Türkiye halkları başta olmak üzere, Kürtler, bu ülkede ezilenler, ötekileştirilenler, kutuplaştırılanlar, yok sayılanlar bu her iki kutba ne mahkum ne de mecburdur. Bizim üçüncü yolumuz var. Emek ve Özgürlük dediğimiz yeni bir ittifakımız var ve bu ittifakla birlikte Türkiye'nin geleceğine, Türkiye'nin yarınlarına, Kürt sorunun çözümüne, Alevi toplumunun eşit yurttaşlık hakkına, kadınların katledilmediği bir Türkiye'ye, gençlerin geleceğine güvenle bakacağı yarınlara çözüm olacak tek olan tek ittifak Emek ve Özgürlük bloğudur. Bunun içerisinde demokratik siyaset yapan başta H D P ve partilerdir. Anketeler H D P'yi yüzde on beşin üzerinde gösteriyor. H D P eş genel başkanı anketlerde partisinin yüzde on beşin üzerinde olduğunu belirtti ve bu yükselişe rağmen rehavete kapılmadan çalışmaya devam edeceklerini vurguladı. Haber Merkezi.